Merhaba değerli hentbol severler. Bugün çok farklı bir konuyla sizlerle birlikteyiz. E, hentbolda, antrenmanlarda beslenme. E, aslında bunlar hep e, çok önemli konular ve bu konulara dikkat etmek gerekiyor. Zaman zaman da sporcularımız çok fazla antrenman yaparken özellikle de sezon öncesi beslenmelerine dikkat etmedikleri takdirde çok büyük de problemlerle karşılaşabiliyorlar. Bugün e, bu konuyu diyetisyen Zeynep Çabuk'la beraber işleyeceğiz. Merhaba Zeynep Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz Zeynep Hanım. Ee, öncelikle e, hentbol haber nokta net'e katıldığınız için ve bundan sonra da e, ayda bir veya ayda iki sefer düzenli yazılarınızla veya video e, yayınlarınızla hentbolcuların yanında olacaksınız. O yönden de katkılarınızdan dolayı da şimdiden sizlere çok teşekkür ediyoruz. E, başlamadan ön, evet, başlamadan önce e, Zeynep Çabuk kimdir?
Ben de teşekkür ederim.
Biz Zeynep Çabuk'u e, tanımak isteriz. Ve biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Bu sene Medipol Üniversitesi'nden mezun oldum. Sporcu beslenmesine olan ilgimden dolayı aynı zamanda fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünden yan dal yaptım. Ee, bir dönemde yaklaşık beş ay boyunca Polonya'da eğitim aldım Erasmus'la. Bu şekilde üniversite hayatım boyunca da sporcu beslenmesi başta olmak üzere birçok eğitime katıldım.
Evet.
Böyle.
Artık e, hentbolculara bu yönden de e, destek olacaksınız ve bizlerle birlikte yer alacaksınız. E, şimdi özellikle e, artık e, profesyonel anlamda bakıldığında diyetisyen, diyetisyenler gerçekten çok önemli yer tutmaya başladı.
Evet.
Hele ki şimdi bir yeni sezon öncesi e, çalışmalar, yeni sezon hazırlıkları var. E, sporcuların antrenman öncesi, sezon öncesi hazırlıklarında beslenmeyle ilgili e, nasıl bir giriş yapmak istersiniz, ne söylemek istersiniz?
Evet, bu korona döneminde de sporcular daha çok evde kaldı. Antrenmanlar evden, beslenme de evden devam etti. O yüzden belki istenmeyen kilo alımları da görülmüş olabilir. O yüzden yeni sezon öncesi, e, kamp döneminde de bu açığı kapatmak gerekiyor beslenmeyle. E, bugün de antrenman döneminde beslenmeden bahsedeceğiz.
Peki Zeynep Hanım, e, yeni sezon başlayacak. Özellikle e, sporcularımız, sporcu arkadaşlarımız sezon öncesi hazırlıklara başlarken nelere dikkat etmeli, nasıl beslenmeliler?
Antrenman, e, döneminde beslenmeden bahsederken ben beş ana başlıktan bahsedeceğim. Öncelikle karbonhidratlar, proteinler, yağlar, e, vitamin ve mineraller, bir de sıvı gereksinimi. İsterseniz sırayla bunlardan bahsedelim.
O zaman şöyle karbonhidratlarla başlayalım. Ee, karbonhidratlarla nasıl bir beslenme olmalı? Örnek olarak e, yoğun bir antrenman döneminde hangi e, ürünler karbonhidrat alınabilir? Bunları nasıl daha doğru şekilde yemeli? Örneklerle bize e, bahseder misiniz?
Tabii, öncelikle şunu söyleyeyim. Karbonhidratlar merkezi sinir sistemimizin tek enerji kaynağı. Yani beynin kullanabildiği tek enerji kaynağı. Aynı zamanda en kısa sürede enerjiyi vücuda karbonhidratlar sağlıyor. Bu nedenle antrenman döneminde de ana enerji kaynağımız karbonhidratlar. Ee, kaslarda ve karaciğerde bulunan glikojen depolarının dolu olması çok önemli. Çünkü glikojen depoları boş olduğunda e, performansta düşüş, yorgunluk, halsizlik görülebiliyor. Aynı zamanda yaralanma ve sakatlanma riski arttırabiliyor. E, glikojen depolarını nasıl dolduracağız ondan bahsedeyim. Antrenman öncesinde karbonhidrat ağırlıklı beslenmemiz gerekiyor. E, örneğin mesela muz, fıstık ezmesi olabilir. Yine bir meyve yanında süt olabilir. Ara öğün olarak bir iki saat öncesinde antrenmanın. Eğer üç dört saat varsa bir ana öğünde yapılabilir. Ee, aynı zamanda antrenman sonrası da ilk yarım saat ile iki saat arasında bu depoları doldurmak çok önemli. Çünkü bir sonraki antrenman için gene bu depoların dolu olması gerekiyor. Boş depolarla, e, antrenmana başladığımızda performansta ciddi düşüşler görülebiliyor. Aynı zamanda günlük olarak beslenmenin yüzde elli beş altmışı karbonhidratlardan sağlanmalı. E, kilogram başına bir gram vermek gerekirse de kişiye göre, yapılan antrenmana göre, kişinin oynadığı pozisyona göre yaklaşık, e, kilogram başına altı ila on gram arasında karbonhidrat tüketimi uygun.
E, peki Zeynep Hanım, yani şimdi karbonhidrat diyoruz da örnek verecek olursak e, ne kadar tüketmeliler? Örnek muz ne kadar tüketmeleri gerekiyor günde?
İşte o kişinin, e, kişinin tamamen, yani kadın olabilir, erkek olabilir sporcu, kilosuna göre alması gereken toplam enerji değiştiğinden, e, toplam enerjinin yüzde elli beş altmışı diyoruz. Çok, e, bir miktar vermek doğru olmaz.
Yani örnek şöyle diyebilir miyiz? Bir muzda ne kadar e, karbonhidrat vardır? Biraz bilimsel şey yapacağız ama on beş gram.
on beş gram. on beş gram.
Yani o zaman <laughs> on beş gram. E, o zaman e, kilosuna göre de bunu ayarlayıp sizin de söylediğiniz gibi sporcularımız ona göre değerlendirmeli ve tüketmeliler.
Aynen.
E, peki bir de diğer...
Çünkü
Hı, buyurun.
gün, günlük bir liste hazırlanması gerekiyor. Ee, sabah, öğle, akşam. Ne yendiği bilinmediği için şimdi bir miktar söylemem çok da doğru olmaz.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Ee, ikinci yapı taşlarından bahsettiğiniz proteinler. Ee, proteini hangi e, ürünlerden karşılayabilirler?
Evet.
Nasıl beslenmeleri gerekiyor? Proteinle ilgili ne söylemek istersiniz?
Proteinler de kasların yapısını oluşturuyor. Sporcuların zaten günlük gereksinimi de arttığı için protein tüketimini de arttırmaları gerekiyor. Ee, proteinlerin öncelikli olarak besinlerden karşılanmasını istiyoruz. En iyi protein kaynakları da, e, yağsız kırmızı et olabilir, derisiz tavuk, balık, hindi eti olabilir, o da yağsız bir et, yumurta. E, başlıca protein kaynakları bunlar. E, kilogram başına bir miktar vermek gerekirse yine ortalama bir buçuk gram, yine bu da antrenmana göre, kişiye göre değişir. Ortalama ama bir buçuk gram kilogram başına günde protein tüketilebilir.
Ee, bir de şu an çok da biliyoruz yani birçok sporcu arkadaşımız da kullanmakta. Örneğin süpermarketlerde satılan protein sütleri var. Onun haricinde protein tozları var. Bu konuda bir diyetisyen olarak sizin düşünceniz nedir? Bu ürünlerle ilgili olarak.
Evet. Az önce de dediğim gibi öncelikle besinlerden sağlanması gerekiyor ama sporcularda gereksinim daha da fazla olduğu için, e, besinlerle bazen yeterince karşılanamıyor. E, bu duruma göre eğer besinlerden yeterince tüketemiyorsa, yeterince protein alamıyorsa protein tozu kullanılabilir. E, aslında çok da kullanılmasını önermiyoruz. E, çünkü proteinin de fazlası böbrek ve karaciğerlere rahatsızlık verebiliyor uzun süreli baktığımızda. Aynı zamanda proteinin fazlası yine vücutta yağ olarak depolanıyor. Hani kasımı arttırayım derken fazla bir protein tüketip o fazla protein vücutta yağ olarak depolanabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Ee, şimdi yağ dediniz. Ben hemen yağla ilgili bir soru sormak istiyorum. Böyle kısa kısa başlıklarla gidiyoruz. İlerleyen günlerde tabii ki sporcularımızın özel bir istekleri olursa onlarla da ilgili e, konularda böyle videolar çekip onların karşısında olmak isteriz. Yağlar dediniz. Özellikle e, bu dönemde yağ tüketimi nasıl olmalı ya da hangi tür yağları daha çok tüketmeleri gerekiyor? E, biraz bu konu daha doğru bir soru mu soruyorum bilemiyorum ama siz yağlarla ilgili düşünceniz nedir örneğin?
Evet, yağlar da özellikle bir saatten uzun süren antrenmanlarda, e, onlar da enerji kaynağı olarak devreye giriyor. Yağların da eksik olması bu sefer bir saatten uzun süren antrenmanlarda karbonhidratların tüketimini daha da arttırıyor. Glikojen depolarını daha da boşaltıyor ve bu performansta düşüşe neden olabilir yine. O yüzden yeterli yağ almamız gerekiyor. yüzde yirmi beş otuz günlük enerjinin yağlardan sağlanması gerekiyor.
E, aynı zamanda yağların türleri de var dediğiniz gibi. yüzde otuz olarak düşünürsek ve üçe bölersek bunları, e, biz doymuş yağ, tekli doymamış yağ ve çoklu doymamış yağ diyoruz. Bunlar nedir? E, doymuş yağlar, katı yağlar diyebiliriz. Tereyağı başta olmak üzere. bir bölü üçü tereyağı gibi doymuş yağlardan karşılanabilir. bir bölü üçü tekli doymamış yağlar dediğimiz zeytinyağı başta olmak üzere karşılanmalı. bir bölü üçü de ayçiçek yağı dediğimiz çoklu doymamış yağlardan karşılanmalı. Ee, a-, ama bunları karşılarken ayrıca fazla yağ tüketiminden de uzak durmamız gerekiyor. Az önce saydığım proteinleri tüketirken mesela kızartma yerine fırında ya da haşlama gibi yöntemler kullanıp ızgara yine olabilir. Yağ tüketimine de dikkat etmemiz gerekiyor.
Gerekiyor. Ee, şimdi şey dedik, proteinler dedik, karbonhidratlar dedik, yağ tüketimi dedik, dikkat etmek gerekiyor dedik. Bir de özellikle bu pandemi döneminde de hep e, koronavirüs salgınından korunmak için bağışıklık sistemini vitaminlerle desteklememiz gerektiği söylendi. E, bol bol vitamin ve minerallerin e, faydası olacağı söylendi. Tabii ki geliyor şimdi vitamin ve mineraller tabii ki sporcular için de önemli. Özellikle e, enerji ihtiyacının fazla olmasına bağlı olarak da bağışıklık sistemi bu konuda biraz e, zayıflayabilir. Peki vitamin ve e, mineraller olarak bu sezon öncesi antrenmanlarda e, sporcular hangi tür vitaminleri daha fazla almalı veya mineralleri? Bu konuda düşünceniz nedir?
Yeni sezon öncesi zaten yapılan test, kan testlerinde eğer bir eksiklik varsa kesinlikle eksiklikler tedavi edilmeli. Başta en önemlisi bu. Onun dışında performansı arttırmak için B grubu vitaminleri önemli. Ee, egzersizde yapım on-, onarımı sağlıyor. Yine egzersiz performansında artışı sağlıyor. Bunun dışında kadın sporcular için demir, çinko ve kalsiyum önemli. Çünkü genelde yetersizlikleri görülebiliyor. Yine bunlar da bir uzman eş-, eşliğinde eksiklik varsa tedavisi ve takviyesi yapılması gerekiyor.
E, aslında şöyle lafınızı kestim, çok özür dilerim.
Ee, a-
Aslında sezon öncesine başlamadan önce de bir e, tüm sporcunun bir kan tahlillerinin verilip ve vitamin değerlerinin bakılması aslında daha iyi olacak galiba.
Evet, evet.
Ki ona göre e, doğru beslenmeyle beraber bu vitaminleri doğru alınsın ve ona göre de performansı olumlu yönde etkisi olsun.
Aynen öyle. En önemlisi o. Yani başta eksik varsa kapatmak, ondan sonra performansı arttırmaya yönelik takviyeler yapmak. E, aynı zamanda antrenman sonrası terle kaybettiğimiz başta sodyum ve potasyum oluyor. E, bunların da yerine koyulması için sporcu içecekleri var.
Evet.
Antrenman sırasında ya da sonrasında kullanılabilir. Yani hem karbonhidrat içeriyor, boşalan glikojen depolarını, e, doldurmak için, hem de sodyum ve potasyum minerallerini içeriyor. Bunlar önemli. E, aynı zamanda yoğun antrenman döneminde kas krampları ve kas ağrıları için magnezyum tüketimi de öneriliyor.
Öneriliyor. Ee, şöyle söyleyeceğim. Şimdi sıvı tüketimi dediniz, sporcu içecekleri dediniz. Şimdi çok fazla bir de e, yaz sıcaklığının da fazla olmasına göre hatta geçen e, haftalarda Yeni Mahalle Belediyesi olsun, Muratpaşa Belediyesi, şimdi Beykoz Belediyesi erkeklerde e, sezona merhaba dediler. Dolayısıyla hava sıcaklığının şu an tavan yaptığı bir dönemler. E, bu dönemde özellikle sporcuların sıvı tüketim genellikle hep işte iki buçuk üç litre günde su tüketilmesi öneriliyor. Ancak bu sporcu içeceklerinden ne kadar tüketmeliler? Sıvı tüketimleri ne kadar olmalı? Bu konuda biraz bahseder misiniz?
Sporcu içeceklerini ayrıca bir incelemek gerekiyor. Çünkü onların işte karbonhidrat değerleri değişenler var, içeriğindeki e, sodyum, potasyum oranları değişenler var. Onu başka bir zaman uzunca konuşabiliriz diye düşünüyorum. Ama e, sıvı tüketimi için şöyle söyleyeyim. Aslında bütün besinlerden daha da önemlisi sıvı. E, sporcu dehidrasyona, e, sporcu dehidrate olmamalı. Bunu da en kolay anlamak için e, idrar rengi takibi yapabilir sporcu kendi.
Hı hı.
E, ya da bir antrenmanda denemek için e, antrenman öncesi kilo tartılıyor. Sonrasında da kilo tartılıyor ama o arada bir sıvı tüketilmiyor. Yani kaybedilen sıvıya bakılmış oluyor aslında. Bunu tabii ki her antrenmanda yapmıyoruz. Bir kere deneyip yaklaşık olarak bir değer bulunabilir. Yani idrar rengi de dediğim gibi kullanılabilir. Yaklaşık dört yüz sekiz yüz mililitre e, sıvı tüketilmesi gerekiyor antrenman sırasında. E, antrenman öncesinde de sıvı tüketmeye, antrenmandan dört saat önce sıvı tüketmeye yine başlamak gerekiyor. Antrenman sonrasında da şöyle, e, antrenman bittiğinde terleme hemen durmuş olmuyor. Bir süre daha terleme devam ettiğinden sıvı kaybı hala devam ediyor. Bu eğer antrenmanda kaybedilen miktarı az önce söylediğim testle ölçebiliyorsa yaklaşık bir değer, örneğin, e, sekiz yüz mililitre çıktı. Antrenman sonrası bunun, e, bir buçuk katı tüketilebilir. Yani bir litre, bir, bin iki yüz mililitre diyelim, e, bir tüketili, tüketilebilir. Çünkü dediğim gibi antrenman sonrasında da terleme devam ediyor ve o sonradan da kayıp edilecek olan sıvının tekrar yerine konulması gerekiyor.
Zaten e, şimdi profesyonel bir sporcunun aslında bir e, diyetisyenle beraber çalışıp birlikte hareket etmesi gerekiyor ve kan tahlilleriyle beraber de sonuçta bunu yürütmesi gerekiyor. Çok haklısınız. Genellikle hep sıvı tüketimlerinde hep e, yanlış yaptığımız şeyler, örneğin antrenman öncesi şişeriz deyip de çok fazla su tüketilmediğini görüyoruz. Antrenman esnasında da bazen çok fazla aşırı su tüketip de performansının tam olarak arttırılmadığı, antrenman sonrası dönemde sporcu içeceklerinin daha fazla tüketildiğini görüyoruz. Yani aslında bu sporcu içecekleri e, tam anlamıyla ne zaman kullanımı? Yani antrenman esnasında, antrenman öncesinde mi?
Yoksa antrenman sonrasında mı? Dediğiniz gibi belki de bir konu başlığı olacaktır bu. Ama özellikle e, sıvı tüketimiyle ilgili tekrar üzerinde durmak gerekirse sporcu örneğin e, ne kadar e, öncesinde, sırasında ve sonrasında tüketmeliyiz? Bunu paylaştığınız ancak bir daha bir üzerinde durmak istiyorum. Çünkü gerçekten sıvı tüketimi e, önemli yer tutmakta.
Evet, şu, yani teorik olarak şöyle bir bilgi var. Antrenmandan dört saat önce sıvı tüketimine başlanıp kilogram başına beş yedi mililitre olacak şekilde sıvı tüketilmesi gerekiyor. Gene kişinin kilogramına göre değişiyor. Ee, dediğim gibi antrenman sırasında da dört yüz sekiz yüz mililitre. Bu da ortalama değerler. Antrenman sonrasında da, e, yine kaybedilen sıvının daha da fazlası yerine konulması gerekiyor. Sporcu içecekleri için şunu söyleyebilirim. Özellikle bir saat ve üzeri antrenmanlarda antrenman sırasında da kullanımı performansta artışa sağlayabilir. Çünkü dediğim gibi antrenman süresi uzadıkça glikojen deposunda boşalmalar olabiliyor. O sporcu içeceklerinin içinde karbonhidrat var, yine kaybedilen mineraller var. Antrenman sırasında da bir yandan, e, takviye yapmış oluruz.
Anladım. Ee, çok teşekkür ederim. Genel hatlarıyla e, böyle bir giriş yapalım dedik. E, Zeynep Çabuk bundan sonra hentbolhaber nokta net'te yazılarıyla, videolarıyla e, yer alacak ve e, beslenme ile ilgili antrenman döneminde beslenme olsun, sporcu beslenmeleri olsun konu başlıklarını bizlere e, hitap etmeye devam edecek. O yönden de hentbolhaber nokta net ekibine de katıldığın için çok teşekkür ederiz sevgili Zeynep. E, bundan sonra inşallah farklı konularda hep beraber birlikte olacağız.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Instagram üzerinden belki bir anket açabiliriz. Bir sonraki görmek istediğiniz konular ne olabilir diye. E, ben yani antrenman döneminde beslenmeyi kısa bir şekilde, en kısa şekilde özetlemeye çalıştım ama bir sürü ayrıntısı var.
Evet.
Ergojenik destekler var, kullanılan supplementler var. O yüzden, e, bu bu kadarlık oldu. En özet şekilde anlatmaya çalıştım.
Evet değerli hentbol severler, e, hentbolhaber nokta net'e bu konuda soru ve yorumlarınızı izlemiş olduğunuz sosyal medya aracılığıyla veya beş yüz kırk beş dört sıfır iki bin dokuz yüz yetmiş altı nolu telefon üzerinden e, yorum yaparak, mesaj göndererek kafanızdaki soru işaretlerini e, sorabilirsiniz. Biz de bu konuda yardımcı olmaya çalışacağız. Belki soracağınız bir soru bir sonraki yayınımızın da temel konusu olacaktır diyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hentbol güzeldir diyoruz. Hentbol paylaştıkça güzeldir. Lütfen beslenmenizi de dikkat edin diyoruz. Teşekkür ederiz Zeynep Çabuk. Bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.